Evet çocuklar, gelen aramalar nedeniyle video sürekli duruyor. Maalesef parça parça yüklemek durumunda kalacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi birinci sınavdan kırk sekizi, ikinci sınavdan altmış dört almış bir öğrencimiz vardı. Bu öğrenci kaç puanlık artış sağlamış? on altı puan. İlk sınavı üzerinden değerlendiriyoruz. kırk sekiz puanda on altı puan arttırdıysa yüz puanda kaç puan arttırmıştır? on altı ile kırk sekiz birbiriyle sadeleşiyor. on altıyı on altıya böldüm bir, kırk sekizi on altıya böldüm üç. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x çarpı üç eşittir yüz. Her iki tarafı da x'i yalnız bırakmak için üç ile sadeleştirdim. üçler birbirini götürdüm. X eşittir yüz üçe tam olarak bölünmüyor. otuz üç tam onda üç diyoruz. Puanını ne kadar arttırmış? yüzde otuz üç tam onda üç. Peki ben bu soruyu daha farklı nasıl çözebilirdim? Şimdi on altı puanlık artışı bulduk. altmış dört eksi kırk sekiz eşittir on altı puan artmış. İlk sınav kaçtı? kırk sekiz. kırk sekiz puanda on altı puan arttı. yüz puanda ne kadar artar? Puanım artınca artışım da artar. Bu ikisi arasında doğru orantı var. Doğru orantıda içlerin çarpımı dışların çarpımına eşit. Her iki tarafı x'i yalnız bırakmak için kırk sekizle sadeleştirdim. kırk sekizler birbirini götürdü. X eşittir otuz üç tam onda üç diyorum. Artışım ne kadar? yüzde otuz üç tam onda üç. Şimdi devam edelim. Ali etiket fiyatı seksen lira olan bir gömleğe kasada altmış dört lira ödemiştir. Etiketinden daha az ödeme yapmış. Yani bu gömlekte bir indirim var. Ee, indirimi T L olarak bulabilirim ama benden yüzdesini istiyor. Öncelikle indirimin miktarını bulalım. Gömlek seksen liraymış. Ben altmış dört lira ödemişim. O zaman ne kadar az ödemişim? on altı liralık bir indirimim olmuş. Ama bakın on altı T L. O zaman diyorum ki seksen lirada on altı liraysa yüz lirada kaç liradır? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Bundan önce sadeleştirme yapalım. on altıyı sekize böldüm iki. sekseni sekize böldüm on.
Ee, on çarpı x eşittir iki çarpı yüz dedik. Her iki tarafı ona böldüm. Bunlar birbirini götürdü. X eşittir yirmi diyorum. Yani ne diyorum? on altı lira indirim. yüzde yirmi indirim olmuş. Bu bir çözüm yolumdu. Daha farklı bir çözüm yolu da izleyebiliriz. Şöyle yazalım. Tekrar on altı T L'lik indirimi bulduk. Diyoruz ki seksen T L'de on altı T L indirim olmuşsa yüz T L'de ne kadar indirim olur? Ürünün fiyatı arttıkça indirimin miktarı da artar. İçler dışlar çarpımı yaptık. X çarpı seksen eşittir on altı çarpı yüz. Her iki tarafı seksene böldüm. yirmi ile sadeleştirdim. dört. yirmi ile sadeleştirdim. beş. dördü dörde böldüm bir. on altıyı dörde böldüm dört. X eşittir yirmi diyoruz. Yani yüzde yirmilik bir indirim olduğunu bu işlemle de bulabiliyorum. Devam edelim. doksan beş sayısının yüzde yirmi fazlasını bulunuz. Şimdi bunlarla çok karşılaşacağız. Aslında biraz önceki indirim soruları da buna benzer. Yani şu eksiğine benzer. Bunun için pek çok çözüm yolumuz var. yüzde yirmi fazlasını diyor. Önce şu ana kadar öğrendiklerimizden gidelim. doksan beşin yüzde yirmisini bulalım. doksan beş çarpı yirmi bölü yüz. yirmi ile yüz birbiriyle sadeleşir. bir bölü beş oldu. doksan beşi beşe bölüyoruz. Ne kadar fazlası var? on dokuz. Sayımız kaçtı? doksan beş. yüzde yirmisi de on dokuz oldu. doksan beş ile on dokuzu topladım. yüzde yirmi fazlası neymiş? yüz on dört. Bu birinci çözüm yolum. İkinci çözüm yoluma bakayım. Şimdi e, bu sorularda sıkça karşımıza çıkacak. doksan beş sayının kaçıdır? yüzde yüzüdür. Ben bir de sayının yüzde yirmi fazlasını istiyorum. Yani benim elde etmek istediğim şey sayının yüzde yüz yirmisi. Ben bunu bulmaya çalışıyorum. Direkt bunu hesaplayabilirim. doksan beşin yüzde yüz yirmisi kaçtır? Burada sadeleştirme yapalım. Sıfırlar birbirine götürdü.
onu beşe böldüm iki, doksan beşi beşe böldüm on dokuz, ikiyi ikiye böldüm bir, on ikiyi ikiye böldüm altı. on dokuz ile altıyı çarptım. Bakın yüz on dördü direkt buldum. Daha farklı ne yapabilirim? Hmm. Yüzde yüz yirmi ise doksan beşte kaçtır? Yüzde yüz yirmi ise doksan beşte kaçtır? Orantı kuracağız. Sıfırlar birbirini götürdü. Bu arada yüz yirmi şu bir, biraz önceki çözüm yolundan geliyor. Buraya da yazalım. Yüzde yüz artı yüzde yirmi eşittir yüzde yüz yirmi. İçler dışlar çarpımı yaptık. on iki çarpı doksan beş eşittir on çarpı x. X'i yalnız bırakabilmek için her iki tarafı onunla sadeleştirdim. Onlar birbirini götürdü. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm altı. beşe böldüm bir, beşe böldüm on dokuz. Buradan x'in değerinin yüz on dört olduğunu görebiliyoruz. Devam edelim bir sonraki sorumuza. yetmiş sayısının yüzde otuz eksiğini bulunuz. Bakın yüzde otuz eksiği ya da e, yetmiş liralık bir ürünü yüzde otuz indirimle alırsam satış fiyatı. Bunların hepsi aynı sorular. Bunu da aynı fazlası gibi üç farklı çözüm yoluyla yapabiliriz. İlk çözümümüz ne olur? yetmişin yüzde otuzunu bulurum önce. Sadeleştirmelerimi yaptım. yirmi bir. yetmişin yüzde otuzu yirmi birmiş. Bir de yetmişin kendi, e, eksiği diyor. yetmişten yirmi biri çıkartıyorum. Ne olur? yetmişin yüzde otuz eksiği kırk dokuzmuş. Ya da şuradaki gibi yapabiliriz. yetmiş sayının yüzde yüzüdür. Benden yüzde otuz eksiğini istediği için ben yüzde yüzden yüzde otuzu çıkarttığımda benden istenen şey aslında yetmişin yüzde yetmişidir. O zaman ben yetmişin yüzde yetmişini hesaplayayım direkt. Sıfırlarımız paydadaki sıfırlarla sadeleşti. Bakın yetmişin yüzde otuz eksiğinin direkt kırk dokuz olduğunu bulduk. Ya da şöyle diyoruz. Yine aynısından yapalım. yetmişin kendisi yüzde yüzdü. yüzde otuz eksiğini istiyor. Yani bulmamı istediği kısım yüzde yetmiş. Diyorum ki yüzde yüzü yetmiş ise yüzde yetmişi kaçtır? Yüzdem azalınca sayım da azalır. Bu ikisi arasında doğru orantı vardır. Doğru orantıda içlerin çarpımı dışların çarpımına eşittir. X'i yalnız bırakabilmek için her iki tarafı yüze bölüyorum. Yüzler birbiriyle sadeleşti. Paydaki sıfırlarla paydadaki sıfırlar birbirini götürür. X'in kırk dokuza eşit olduğunu bulabiliriz. Şimdi bu iki örnekten yola çıkarak aşağıda bir boşluk doldurma kısmımız var. Buraya bakalım. Bu kısım aslında önemli. Neden? Ee, bizim eksik işlem yapmamızı sağlıyor. Yani bizi bir adım sonraya taşıyor. Şuraya bakalım. Bakın önce yetmişin yüzde otuzunu buldunuz. Sonra yetmişten yüzde otuzu olan kısmı çıkarttınız ve sonucu buldunuz. Ama direkt yüzde otuz eksiği dediği için yüzde yetmişini bularak tek basamakta işlemi tamamlayabilirim. Şimdi buraya bakalım. Bir sayının yüzde on iki fazlası demek. O sayının. Şimdi sayının kendisi yüzde yüz. yüzde on iki fazlası var. Yani bunu bunun üzerine ekliyorum. Ne oldu? yüzde yüz on ikisi demektir. Buraya yazdım. yüzde yüz on iki. Bir sayının yüzde on beş eksiği demek. Sayının kendisi yüzde yüz. yüzde on beşini eksiltiyorum. Ne kadar kaldı? yüzde seksen beş. Sayının yüzde seksen beşi demektir. Bir sayıyı bir tam yüzde üç ile çarpmak. Şimdi sayının ne olduğunu bilmiyorum. Sayı yerine x diyeyim. X'i bir tam yüzde üç ile çarpmak. Ben bunu ondalık sayıyla çarpmak istemiyorum. Gelin bu ondalık sayıyı biz rasyonele çevirelim. Bir tam yüzde üçü yüz üç bölü yüz diye yazabilir miyim? Bakın bunun yerine ne yazdım? Bunu yazdım. Peki ben yüz üç bölü yüzü parçalayabilir miyim? yüz bölü yüz artı üç bölü yüz. Bakın parantez içerisinde yazdım. Bu ikisini topladığımda ne olur? yüz üç bölü yüz. Yani ben aslında yine aynı şeyi yapmış oluyorum. X'i yüz üç bölü yüz ile çarpmış oluyorum. E sayının yüzde yüzü kendisiydi. Yani ben ne yapmışım? Sayıyı yüzde üç arttırmışım. Bakın burada bir artış söz konusu. Bir sayıyı sıfır tam yüzde seksen iki ile çarpmak diyor. Sayının y olduğunu varsayalım. Y çarpı sıfır tam yüzde seksen iki. Ben ondalık sayıyla çarpma yapmak istemiyorum. O yüzden yüzde seksen ikiyi rasyonel olarak yazdım. Bakın sıfır tam yüzde seksen iki yerine seksen iki bölü yüz yazdım. Peki ben seksen iki bölü yüzü şu şekilde ifade edebilir miyim? yüz bölü yüz eksi on sekiz bölü yüz. Bakın bununla bunun arasında hiçbir fark Yok. yüz bölü yüz eksi on sekiz bölü yüz, seksen iki bölü yüze eşittir. Yani ben sayımı ne yapmış oldum? yüzde on sekiz azaltmış oldum. Devam edelim. Yüzde problemleri diyor ama şu ana kadar yaptıklarımızdan hiçbir farkı yok bunların. O yüzden endişelendirmenize gerekecek bir şey yok. Ben e, bütün soru tiplerinden örneklere yer vermeye çalıştım. Şimdi bunları bir inceleyelim. yüz altmış sayısının yüzde yirmisi hangi sayının yüzde yirmi beşine eşittir diyor. Bakın bunu denklem kurarak çözebilirim. Önce denklem kuralım. yüz altmış sayısının yüzde yirmisi. yüz altmışın yüzde yirmisi hangi sayının yüzde yirmi beşine eşittir? Denklemimizi kurduk. Hadi bu denklemi çözelim. Sadeleştirmeleri yapalım. Paydaki sıfırlarıyla paydadaki sıfırlar birbirine götürdü. yirmi beşi yirmi beşe böldüm bir, yüzü yirmi beşe böldüm dört. Elimde kalanlara baktım. on altı ile ikiyi çarptım. otuz iki eşittir x bölü dört. Burada otuz ikinin paydasını bir kabul ediyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir dört çarpı otuz ikiden burada x'in yüz yirmi sekiz olduğunu bulabiliriz. Yani yüz altmışın yüzde yirmisi yüz yirmi sekizin yüzde yirmi beşine eşitmiş. Peki ben bu soruyu daha farklı nasıl çözebilirdim? Şöyle yapalım. Önce yüzdelik kısmı bulalım. Yüzde yirmi ise yüz altmışta kaçtır? Önce yüz altmışın yüzde yirmisini buluyoruz yani. Burada sadeleştirme yapalım. yirmi ile yüz bir bölü beş şeklinde sadeleşti. beşin kaç katı yüz altmıştır? otuz iki. O zaman birin otuz iki katı da x'i verecek. Yani ben x'i ne buldum? otuz iki. Şimdi de bilmediğim bir sayı var. Hangi sayı demişti? Bu hangi sayıyı biz a diyelim. Bunun yüzde yirmi beşine eşit olmasını istiyorum otuz ikinin. yüzde yirmi beş ise hangi sayıda otuz iki olur? Burada sadeleştirme yaptım. yirmi beş ile yüzü sadeleştirdim. Bu bunun otuz iki katı. Bu da dördün otuz iki katı olmalı. Yani a eşittir dört çarpı otuz iki. Sayımızın yüz yirmi sekiz olduğunu yine bulabiliyoruz. Devam edelim.
Bir oteldeki odaların yüzde yirmi dördü doludur. Bu otelde otuz sekiz boş oda vardır. Bakın yüzde olarak dolu olanı vermiş ama oda sayısı olarak boş olanı vermiş. Oteldeki odaların tamamının yüzde yüz olduğunu kabul ediyoruz. Tamamı yüzde yüzdür. Dolu olanlar yüzde yirmi dört ise bu odaların yüzde yetmiş altısı boştur. O zaman orantı kuralım. Diyorum ki yüzde yetmiş altı ise kaç odada otuz sekize denk gelir? Çünkü otuz sekiz tanesi boştu. Burada bakın yetmiş altıyı ikiye böldüğümde otuz sekiz buluyorum. O zaman yüzü ikiye böldüğümde de x'i bulacağım. Toplam oda sayısı neymiş? elli. Peki ben bu soruyu daha farklı nasıl çözebilirdim? Ona bakalım. Yine yüzde yetmiş altısının boş olduğunu yazalım. yüzde yirmi dördü doluydu. O zaman yüzde yetmiş altısı boş. yüz odada yetmiş altı oda boşsa kaç odada otuz sekiz tane boş oda vardır? Şimdi boş oda sayım azaldığına göre demek ki benim toplam oda sayım da azalmış. Bu ikisi arasında bir doğru orantı var ve doğru orantıda içlerin çarpımı dışların çarpımına eşit. X çarpı yetmiş altı eşittir otuz sekiz çarpı yüz dedik. X'i yalnız bırakabilmek için her iki tarafı x'in yanındaki yetmiş altı ile sadeleştiriyoruz. otuz sekizi otuz sekize böldüm bir, yetmiş altıyı otuz sekize böldüm iki. yüz bölü ikiden x'in elli olduğunu bulabiliriz. Devam edelim üçüncü sorumuzla. Bir esnaf bir hafta içerisinde gelen müşteri sayısının yetmiş beşten altmış beşe düştüğünü fark ediyor. Buna göre müşteri sayısı yüzde kaç azalmıştır? Ben burada yazarken sanıyorum bir eksiklik yaptım. Çünkü kaç azaldığını direkt yetmiş beşten altmış üçü çıkarınca görebiliyoruz. Şuraya bir yüzde ekledim. Şimdi yetmiş beşten altmış üçü çıkartırsam gelen müşteri kaç kişi azalmış? on iki kişilik bir azalma var. Ben bu azalmaya karşılık gelen yüzde değerini bulmak istiyorum. Toplamda en başta kaç kişi geliyormuş dükkana? yetmiş beş. yetmiş beş kişide on iki kişi azaldıysa yüz kişide kaç kişi azalmıştır diyoruz. Sadeleştirmelerimizi yaptık. üçe böldük dört, üçe böldük yirmi beş. Burada yirmi beşin dört katı. Burada da dördün dört katı olmalı. X eşittir on altı diyoruz. Yani yüzde on altı Azalmış. Peki bu soruyu daha farklı nasıl çözebilirdik? Ona bakalım. Müşteri sayımız yetmiş beşten altmış üçe düşmüş. Peki benim yüz müşterim olsaydı yüzden kaça düşerdi? Müşteri sayım artınca düşüşüm de artar. O yüzden bu ikisinin arasında doğru orantı var. Doğru orantıda da içlerin çarpımı dışların çarpımına eşit. X'i yalnız bırakabilmek için her iki tarafı x'in yanındaki yetmiş beşe böldüm. yüzü yirmi beşe böldüm dört, yetmiş beşi yirmi beşe böldüm üç. altmış üç ile üç sadeleşir. üçü üçe böldüm bir, altmış üçü üçe böldüm yirmi bir. Ben burada ne buldum? X'in seksen dört olduğunu buldum. Yani müşteri sayım yüzde yüzden yüzde seksen dörde düşmüş. Şimdi yüzde yüzden yüzde seksen dörde düştüğüne göre yüzde on altı azalmıştır diyoruz. Devam edelim dördüncü sorudan. yüz yirmi T L'ye satılan bir ceketin fiyatı yüzde yirmi indirim ile kaç lira olur? Bununla ilgili yine pek çok çözüm yolumuz var. Şimdi ceketin fiyatı yüzde yirmi indirimle diyor. Ceketin başlangıçtaki fiyatını yüzde yüz aldık. yüzde yirmilik bir indirimimiz oldu. Yani yüzde seksen satış olacak. Satış fiyatı. Ceket ne kadarmış normalde? yüz yirmiymiş. Ben bunun yüzde seksenini bulmak istiyorum. O yüzden seksen bölü yüz ile çarpıyorum. Paydaki sıfırlarla paydadaki sıfırlar birbirini götürdü. doksan altı T L ne olur? Satış fiyatımız olur. Peki daha farklı nasıl çözebilirdim ben bu soruyu? yüzde yirmi indirim olduysa yüz yirmide kaç indirim olmuştur? Buna bakalım. Orantı kurduk, sadeleştirdim. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş. İçler dışlar çarpımı yaptım. beş çarpı x eşittir bir çarpı yüz yirmiden. Her iki tarafı x'in yanındaki beş ile sadeleştiriyorum. yüz yirmiyi beşe böldüğümde x'in ne olduğunu buldum? yirmi dört. Peki bu yirmi dört bana neyi verdi? yirmi dört T L indirim. Benim ürünüm yüz yirmi idi. yirmi dört liralık bir indirim olursa doksan altı T L'ye satmış olurum.
Peki daha farklı nasıl çözebilirim? Başlangıçta yüzde seksenini bulmamış olabilirim. Direkt yüz yirminin yüzde yirmisini buluruz. İndirim fiyatını bulmak için. Paydadaki sıfırlarla paydaki sıfırlar birbirini götürdü. yirmi dört T L neyi buldum? İndirim. Ürünün başta yüz yirmi liraydı. yirmi dört lira indirim olduğu için doksan altı liraya satmış olurum. Devam edelim. Bir kitapçı on altı liraya aldığı dergiyi on sekiz liraya satıyor. Bu kitapçının bir dergi satışından yüzde kaç kar ettiğini bulunuz. Şimdi on altıya alıyor, on sekize satıyor. Bir dergide iki T L kar ediyor. Ama benden kaç lira kar ettiğini sormamış. Yüzde kaç kar ettiğini sormuş. O zaman diyorum ki on altı liralık üründe iki lira kar ediyorsa yüz liralık üründe ne kadar kar eder? Orantı kurdum. İçlerin çarpımı dışların çarpımına eşit. Önce sadeleştirmemi yaptım. sekiz x eşittir bir çarpı yüz. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı sekize böldüm. sekizler birbirini götürdü. sekizi dörde böldüm iki, yüzü dörde böldüm yirmi beş. Maalesef yirmi beş ikiye tam bölünmüyor. yirmi beşi on ikiye böldüğümde on iki buçuk olur. O zaman ne diyorum? yüzde on iki buçuk kar ediyor. Peki ben bunu daha farklı nasıl çözebilirdim? Şöyle yapabilirdik. on altı T L'ye aldığını on sekiz T L'ye satıyor. yüz liraya aldığını kaç liraya satar? Bunu bulalım. Fiyatım artınca satış fiyatımda ne olur? Artar. O yüzden bu ikisi arasında doğru orantı var ve doğru orantı da içlerin çarpımı dışların çarpımına eşit. X ile on altının çarpımı on sekiz ile yüzün çarpımına eşit olacak. Her iki tarafı da x'in yanındaki on altıya bölüyorum. on altıyı dörde böldüm dört, yüzü dörde böldüm yirmi beş. dördü ikiye böldüm iki, on sekizi ikiye böldüm dokuz. X ne oldu? dokuz çarpı yirmi beşten iki yüz yirmi beş bölü iki. Yani yüz liraya alsaydım ben bunu ne kadara satacaktım? yüz on iki buçuğa satacaktım.
Satıştan kendisini çıkartırsam karım ne olur? yüzde on iki buçuk kar. Devam ettik. Son sorumuza geçtik. Yani bu sayfadaki. yüzde on sekiz K D V uygulanan. K D V'nin açılımı katma değer vergisidir. Yani bizim aldığımız ürünler için devlete ödediğimiz vergi. K D V değeri bazı ürünlerde yüzde sekiz, bazı ürünlerde yüzde on sekiz olarak değişebiliyor. yüzde on sekiz K D V'li bir ürünün K D V'siz fiyatı yüz elli liraymış. Yani ben yüz elli liranın üzerine K D V'yi eklemem gerekiyor satış fiyatını bulabilmek için. Çünkü her ürün için vergi ödüyoruz. Önce ne yapacağız? yüz ellinin yüzde on sekizini buluruz. yüzde elliye böldüm iki, yüz elliyi elliye böldüm üç, ikiyi ikiye böldüm bir, on sekizi ikiye böldüm dokuz. dokuz kere üç, yirmi yedi T L neymiş? K D V. yüz elli lira ürünün kendisiydi. yirmi yedi lira da K D V'sini eklediğimde yüz yetmiş yedi T L'nin satış fiyatı olduğunu söyleyebilirim. Peki bu soruyu daha farklı nasıl çözebiliriz? Direkt bakın. Burada yüzde on sekizini bulup üzerine eklemiştim. Ama yüzde yüzü kendisi. yüzde on sekiz de K D V'si. Ben toplam neyi bulmak istiyorum? yüzde yüz on sekizini. Bunun için şöyle diyebiliriz. yüzde yüz on sekiz ise yüz elli de kaçtır? Burada bir sadeleştirme yapalım. ikiye bölelim elli. ikiye bölelim elli dokuz. Bakın bunun üç katı. Bunun da üç katı olacak. X eşittir elli dokuz çarpı üçten yüz yetmiş yedi T L satış fiyatı diye direkt söyleyebilirim. Şimdi yüzde on zararla otuz altı liraya satılan bir gömlek yüzde on beş karla satılsaydı kaç liraya satılırdı? Şimdi gömleğin yüzde yüzü otuz altıymış ama yüzde on zararla satılıyor. Bunun için pek çok çözüm yolumuz var. Şimdi gömleğin yüzde yüzünden ben yüzde onunu çıkarırsam zararımı. Satışım ne? yüzde doksan. O zaman önce otuz altının zararlı fiyatını bulalım. Ne oldu? Sadeleştirelim.
Hmm. Affedersiniz, soruyu yanlış okumuşum çocuklar.